Sevalcığım ne olur üzme kendini bu kadar. Bugünlerde bir tek sen değilsin ki hayatım işten çıkartılan. Dünyada ne kadar büyük bir ekonomik kriz var biliyor musun sen? ADB doları aldı başını gidiyor. Enflasyon desen tam bir canavar. Yani piyasadaki vurgunluk emişen ülkelerin hisse senetlerini feci vurdu, dibe fırlattı. Şirketler bunu yapmaya mecburlar. En az kabiliyetli, en işe yaramayan, en zavallı çalışanlarını kovup yola daha aklı selim, daha görgülü, bilgili, okumuş elemanlarıyla devam etmek zorundalar. Biz de buna hak vermek mecburiyetindeyiz. Sonuçta o şirketler de bir insan.
Neyse. Ben artık kalkayım. Biraz da evde kendi başıma ağlamak istiyorum. Yani işte böyle birkaç haftalığına ya da ne bileyim 6 ay falan yalnız kalmaya ihtiyacım var. Eğer görüşemezsek siz de kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Sevalcığım, Sevalcığım lütfen yapma ama böyle lütfen. Ben yabancı mıyım? Benim yanımda ağlamak neden bu kadar zor? Hayatta hepimizin kendini küçük, basit, zavallı ve aşağılık hissettiği dönemler olabilir. Benim de oluyor böyle dönemlerim, düşün yani.
O derece yani.
Evet.
Neyse.
Seval. Bak bu kara bulutlu günlerde insanın en çok neye ihtiyacı oluyor biliyor musun?
Neye?
Benim gibi mükemmel bir dosta.
Yok, ben yine de yalnız kalma hakkımı kullanmak istiyorum.
Ah Sevalcığım, Sevalcığım ben hep buradayım, hep buradayım, senin için varım. Dilediğince her zaman başını göğsüme yaslayıp ağlayabilirsin. Allah'ım ben neden bu kadar zavallı ve yetersiz bir insanım diye içini kemiren hisleri dışarı haykırtabilirsin. Seval, Seval, bak içindeki kötülükleri tutma, dışarı at, hayata negatif bakma Seval. Kötülükleri it, iyilikleri em. Bak ben öyle yapıyorum. Sen de öyle yapıp benim gibi mükemmel bir insan olabilirsin. Canım benim ya. Seval, bırak, bırak kendini ağla. Ağla Seval, ağla. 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 Bırak, bırak ağla. Seval, Seval, Seval. Ay ne kadar üzülüyorum senin için bilemezsin. Keşke şu an elimden bir şey gelse de seni içinde bulunduğun duygusal girdaptan çıkartabilsem.
Maalesef sizin yapabileceğiniz bir şey yok Abiye Hanım. Ben biraz tek başıma kalıp kendimi dinlersem şöyle 6 ay falan kendimi toparlayabilirim.
Neyse, 6 ay sonra görüşmek üzere.
Seval, sen artık bir ev kadınısın. Artık bundan sonra senin en kasti görevin ev hanımlığı. Senin iş yerin evin artık. Bak ben 18 senelik ev hanımıyım. Bir gün bile işimden kovulmadım. Neden peki? Neden? Sorsana kızım neden diye.
Neden?
Çünkü ben bu evde işimi en mükemmel bir şekilde yapıyorum. Temizliğimi, düzenimi, yemeğimi, çocuklarımın ve beyimin bakımını asla ihmal etmiyorum.
Anlıyorum. Gerçekten çok kıskandım sizi.
Biliyorum normali de bu zaten. Kıskanmalısın, gıpta etmelisin. Ama asla sen benim gibi olamayacaksın diye benden nefret etmemelisin. Kaçınmamalısın, benden uzaklaşmamalısın, bu hataya düşmemelisin. Unutma, en bozuk saat bile günde en az 2 kez yanılabilir.
Yalnız o söz öyle değil.
Ah canım, ben sana kıyamam. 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 Daya. Daya canım daya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Sevalcığım, unutma Sevalcığım. Ne zaman başını yaslayacak bir omza, seni dinleyip sana akıl verecek bir akıl arkadaşına ihtiyacın olursa ben buradayım. Hemen yan kapıdayım. Yani bir kapı zili çalımı kadar uzaklıktayım hayatım.
Hı hı.
Merhaba abi abla.
Erman'a baktıysan Erman işe gitti Zehracığım.
Yok ben...
Ah, yok ben. Yok sen ne? Mesaiden önce birlikte buluşup bir yerlerde kahvaltı edecektiniz, öyle değil mi?
Ay, hiç olur mu öyle şey abi abla?
Senin bu kadar ekstra large oluşuna da tebrik koyuyorum ayrıca. Gelip sevgilinizi evden almalar, beraber bisikletten el ele dolaşmalar filan. Erman'a da bravo, en azından bu konuda çağdaşlaşmış.
Ne alakası var Allah aşkına abi abla? Yani ne bisikletle el ele dolaşması?
Yok yok, ben neyin neyle alakası olduğunu çok iyi anladım. Sen buraya niye geldin? Benimle konuşmaya. Bana ne diyeceksin? Abiye Hanım lütfen aradan kaçırın, Erman'ı bana bırakın.
Nasıl?
Defol git evimden, bak senin seviyene iniyorum. Defol git evimden, ben yuvamı kimselere yıktırtmam. Ben Erman'ımı tüm odunluğuna ve mallığına rağmen kimselere vermem. Veremem, durumum yok.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.